Değerli misafirlerimiz, hemen programımıza başlatıyorum. Aşık Ayten Gülçınar ve Aşık Berhami aramızdalar. Büyük alkışlarınızla sizleri selamlamak üzere sahneye geliyorlar. Buyurun efendim. Sivaslı aşığımız Ayten Gülçınar, türkü dalında birincilikleri, hikaye türkü dalında birincilikleri, güzelleme dalı, doğaçlama atışması, doğaçlama hikayeli türkü dalı atışması, Kars'ta doğaçlama hikayeler türkü dalında birincilikleri ve de doğaçlama lep değmez, dudak değmez dalında usta aşık ödülleri vardır kendisinin ve kendisi kendisini şöyle ifade ediyor. İnsanları din, dil, ırk, mezhep, renk ayırmayıp herkesi dostluğa, kardeşliğe, birliğe davet eden, aleme gönül gözüyle bakan, hemşehrisi Aşık Veysel'i kendime kılavuz edinmişim diyor. Öyle değil mi? Evet. Ardahan'dan gelen değerli ozanımız Aşık Berhami, Çıldır Yıldırım Tepe köyünde doğmuş kendisi. Ben diyor, Fevzi Halıcı'nın çırağı olarak kendimi kabul ediyorum ve kendimi türkülerde buldum diye kendisinin şiirlerin bir bölümünü Türkülerde Buldum Kendimi adıyla yayımladığı bir şiir kitabı bulunuyor kendisinin. Sözü sizlere bırakıyorum efendim. Buyurun.
Efendim, hepinizi en derin muhabbetlerle, saygılarla, sevgilerle, hürmetlerimle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Efendim, yıllardır Türkiye'nin birçok yerinde sahne alıyoruz. Allah kısmet etti, biraz geç de olsa sazıma biraz geç kavuştum. Kadın olarak malumunuz sazımıza biraz işte soğuk bakıldığından dolayı önceleri. Şimdi biraz daha iyi tabii eskiye oranla. Çok şükür ki şimdi sahne alabiliyorum sazımla bir Türk kadını olarak, çağdaş bir Türk kadını olarak. Tabii ki bunu öncelikle de atamıza borçluyuz, değil mi? Evet.
Birçok yerde sahne aldım. Gerçekten samimiyetle, içtenlikle söylüyorum. Böyle güzel sahneye ilk defa rastladım. Önce bir Kartal Belediyesi Kültür Müdürümüzü, Öznur Hanımefendi'yi, bu güzelliğe ve öncülük eden herkesi bir canı gönülden bir alkışlayalım. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Buyur hocam, bir şey söyleyeceksiniz.
Teşekkür ediyorum. Ben de efendim bu kültüre, aşıklara, türkülere emeği geçen, bu sahneyi düzenleyen, bu organizeyi yapan herkesi en derin saygılarımla, sevgilerimle selamlıyor. Hepinize en güzel eğlenceler diliyorum. Sağ olun, var olun.
Can bacılar, can kardeşler, merhabalar, hoş geldiniz. Can bacılar, can kardeşler, merhabalar, hoş geldiniz. Muhabbet selamla başlar, merhabalar, hoş geldiniz. Cümleniz şeref ver. Muhabbet selamla başlar, merhabalar, hoş geldiniz. Cümleniz şeref verdiniz.
Sayın beyler ve bayanlar, merhabalar, hoş geldiniz. Sayın beyler ve bayanlar, merhabalar, hoş geldiniz. Kültüre saygı duyanlar, merhabalar, hoş geldiniz. Hepiniz şeref verdiniz. Kültüre saygı duyanlar, merhabalar, hoş geldiniz. Hepiniz şeref verdiniz.
Ozanlık bizim özümüz, hep yaşasın kültürümüz. Ozanlık bizim özümüz, hep yaşasın kültürümüz. Sayın Kültür Müdürümüz, Merhabalar, hoş geldiniz, bizlere şeref verdiniz. Uçar Kültür Müdürümüz, hoş geldiniz, hoş geldiniz, bizlere şeref verdiniz. Efendim benim mikrofonum biraz kısık.
Türküler kültürün özü, bize anlatıyor bizi. Türküler kültürün özü, bize anlatıyor bizi. Alkışlayın kendinizi, merhabalar, hoş geldiniz. Hepiniz şeref verdiniz. Alkışlayın kendinizi, merhabalar, hoş geldiniz. Hepiniz şeref verdiniz.
Gülçınar güller bitirdim, can dostlarıma yetirdim. Gülçınar güller bitirdim, can dostlarıma yetirdim. Sivas'tan selam getirdim, merhabalar, hoş geldiniz, bizlere şeref verdiniz. Başkentten selam getirdim, atadan selam getirdim. Merhabalar, hoş geldiniz, cümleniz şeref verdiniz.
Behrami hayrandır size, candan bağlısınız öze. Behrami hayrandır size, candan bağlısınız öze. Selam saygı hepinize, merhabalar, hoş geldiniz. Hepiniz şeref verdiniz. Sevgi saygı hepinize, merhabalar, hoş geldiniz. Buraya şeref verdiniz.
Evet efendim, o güzel eller dert görmesin diyoruz. Yine bir teşekkür edelim bizim dernek başkanımız, Anadolu Dernek Başkanımız Sayın Haşimi Aslıkak hocamıza böyle güzel dostlarla bizleri buluşturdu, bu güzelliğe vesile oldu. Kendisine teşekkür ediyoruz ayrıca. Evet, güzel.
Buyurun hocam.
Efendim sevgi, barış isteyelim değil mi? Aşıklar sevgi, barış ister. Sevgi, barış isteyelim dünyadan. Dünya saltanatı hep sizin olsun. Sevgi, barış istiyoruz dünyada. Kin ve nefret kötülükler son bulsun. Sevgi, barış istiyoruz dünyada, kardeş dünyada, dünyada, kardeş dünyada. Sevgi, barış istiyoruz dünyada, kardeş dünyada, dünyada, kardeş dünyada. Sevgi, barış insanların ilacı. Sevgisiz insanlar zehirden acı. Tüm insanlık sevgi, barış muhtacı. Sevgi, barış istiyoruz dünyada, kardeş dünyada, dünyada, kardeş dünyada. Sevgi, barış istiyoruz dünyada, kardeş dünyada, dünyada, kardeş dünyada. Nefretin yerini hoşgörü alsın, kardeşlik dünyada ebedi kalsın. Top sesleri, tank sesleri son olsun. Sevgi, barış istiyoruz dünyada. Sevgi, barış istiyoruz dünyada. Aşık Behram sevgi barış yolundan, sevgi barış çalar sazın telinden. Hacı Bektaş Mevlana'nın dilinden. Sevgi barış istiyoruz dünyada, kardeş dünyada, dünyada, kardeş dünyada. Sevgi barış istiyoruz dünyada, kardeş dünyada, dünyada, Dünyada. Sağ olun. Alkışlayan ellerinizden görmesin.
Çok teşekkür ediyoruz. En çok ihtiyacımız olduğu dönem. Sevgiye, barışa her zaman insanın ihtiyacı var ama bu dönemde daha acil bir ihtiyacımız var. İnşallah o günlerde kısa zamanda görürüz diyelim yurdumuzda ve dünyamızda. Değerli dostlar, ben de aşıklığın bir dalı var. Taşlama deriz biz, hiciv deriz. Lakin ben kendimce bir isim de ben buldum, ben dokundurma diyorum. Çünkü aşıklar taş atmaz. Bence olaya dokunur, hissettirir. Veya gül atar, o taştan da etkilidir, bombadan da aşıkların attığı gül. Dokundurma diyelim, böyle günümüzde kaybolmaya yüz tutmuş değerlerimizi hizmetmeye çalıştım. İlk dörtlükte de kendime dokunduruyorum. İnternette de evleniyoruz. Adetler değişti, huylar bozuldu. Hormonla beslenip tavlanıyoruz. Enine büyüdük, boylar bozuldu. Domates kudurdu, hıyar azıyor. Biberin midemde dili uzuyor. Kanser kral oldu, ferman yazıyor. Genlerle oynandı, soylar bozuldu. Bir yabancı hayranlığı tutturduk. Küfrü halka kültür diye yutturduk. Bağlamayı, ozanı unutturduk. Nefesler kesildi, neyler bozuldu. Doğayla oynadık hep boza boza. Acı gerçeklerle kaldık yüz yüze. Ne kış kışa benzer ne de yaz yaza. Mevsimler değişti, aylar bozuldu.
Kestik saçlar uzanır oldu. Erkekler kız gibi bezenir oldu. Kızlar erkekliğe özenir oldu. Bayanlar çıldırdı, baylar bozuldu. Sevdamızı ömür boyu güderdik. Yar yolunda ölüm olsa giderdik. Davullu zurnalı düğün ederdik. Töreler değişti, toylar bozuldu. Tarım hayvancılık battı batıyor. Eller bize deli dana satıyor. Fakülteli gençler işsiz yatıyor. Kentler doldu taştı, köyler bozuldu. Bu millet gaflete daldı gidiyor. Yıllar bizden neler çaldı gidiyor. Gülçınar yaralar aldı gidiyor. Oklar yaya döndü, yaylar bozuldu. Milletin gaflete daldı gidiyor. Yıllar bizden neler çaldı gidiyor. Gülçınar yaralar aldı gidiyor. Oklar yaya döndü, yaylar bozuldu. Efendim, çok teşekkür ediyorum. O güzel ellerinizi dert görmesin. İnşallah her şeyin güzelleşmesi, her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle diyelim. Sağ olun, var olun.